كن مع الله نقيا لا تبالي، كل شيء صائر نحو الزوال. عشقا.
Eğer bunlar Allah'tan, Resulünden ve Allah yolunda cihad etmekten daha sevimli ise o zaman bekleye durun. Çünkü Allah Azze ve Celle fasıklar topluluğuna hidayet erdirmez. İman edenlerin ise huyları, Allah'a karşı sevgileri çok şiddetlidir diyor. Çok çok. Öyle böyle değil yani. Örnek vereceğim şimdi bazı meselelerde. Bu da şu ayeti biraz anlamakla ilişkilidir diye düşünüyorum. Bu ayet her birimizin hayatında olması gereken bir ayet. Hiç hayatımızdan çıkartmamamız gereken bir ayet. Buna dikkat etmek istiyorum ve dikkat çekmek istiyorum Allah için. Tövbe suresi 24. ayette Allah Azze ve Celle öncesinde diyor ki, de ki babalarınız, oğullarınız, kardeşleriniz, eşleriniz, bakın tek tek sayıyor. Akrabalarınız, kesada uğramasından korktuğunuz mallarınız, ticaretiniz ve çok beğendiğiniz o meskenleriniz var ya, evleriniz, tek tek sayıyor. Sayılmayacak bir şey kalmadı herhalde. Her birimizin nefsi için hoş gelen, güzel gelen şeyler tek tek sıralandı. Daha bunun üzerine ne sıralanacak ki diyebilirsiniz. Evet, gerçekten de öyle. Sayılmayan hiçbir şey kalmadı. Her birimiz için bu fitnedir. Kimi için çocuk fitnedir, kimi için kadın fitnedir, kimi için mal, işte mesken, işte ev, ticaret, her biri için bir şeyler fitnedir. Allah Azze ve Celle o kadar güzel sözlerle bütün insanların hayatını cem ediyor ki bunları tek tek saydıktan sonra diyor ki bunlar eğer size sevimli ise bak, ahabbe ileykum minallahi ve rasulihi ve cihadin fi sebilihi. Eğer bunlar Allah'tan, Resulünden ve Allah yolunda cihad etmekten daha sevimli ise o zaman bekleye durun. Çünkü Allah Azze ve Celle fasıklar topluluğuna hidayet erdirmez. Bakın ne kadar önemli değil mi bu meseleler? Bunlar çok önemli. Bunun nuzul sebebine baktığın zaman kimi Mekke'den Medine'ye hicret ederken Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam hadi gelin diyor. Diyor ki işte çoluk çocuğum, eşim izin vermiyor diyerek çıkmayan insanlar için olduğu söyleniyor. Kimi zaman Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'la hicret etmediği için bu ayetin indiği söyleniyor. Kimi zaman Hatip İbni Ebi Belta gibi çoluk çocuğunu düşünerek Müslümanların ordusunu, sırlarını ifşa edenler için olduğu söyleniyor. Kimi de malları, mülkleri çoktur diye Mekke'den Medine'ye hicret etmeyenler için olduğu söyleniyor. Ne için söyleniyor olsa bile her birimizin hayatında bu tür şeyler mevcuttur. Her birimizin hayatında bu tür şeyler mevcuttur. Allah Azze ve Celle ahabbe ileykum minallahi ve rasulihi ve cihadin fi sebilihi.
Allah Azze ve Celle Allah'ı, Resulünü ve cihadı ard arda zikrediyor. Ve demek ki bu ard arda zikrettiği meseleler her birimizin hayatında olması gereken meseleler. Ve her biri Allah Azze ve Celle'nin sevgisiyle ilişkili olan meseleler kardeşler. Her biri bununla ilişkili. Şimdi hayatımızdaki bu bağlara önem verelim. Hani diyorum ya, adam bekar, adam için çocuğun bir önemi yok, eşin bir önemi yok. Çünkü daha evlenmemiş ki. Evli adamın bu konuda fitnesi daha büyük. Ama onun da başka bir fitnesi vardır. Başka bir fitnesi vardır. Adam malı çok, onun da fitnesi odur. Onun için Allah Azze ve Celle tabiri caizse cevamiül kelim, az bir sözle kıyamete kadar bütün insanların hayatındaki fitneleri tek tek bize zikretti. Evet, şimdi burada mesele şu kardeşler. Hani Peygamber aleyhissalatü vesselam hadiste diyor ki ya, diyor ki üç özellik kimde bulunursa imanın lezzetini almıştır. Şimdi imanın lezzetinden bahsediyoruz. Dikkat edin ha. Yani imanın lezzeti. Bir, Allah ve Resulünü her şeyden çok sevecek. Her şeyden. İki, sevdiği insanları, kimseleri Allah için sevecek. Üç, küfre dönmeyi ateşe dönmek gibi görecek. Şimdi buraya baktığımız zaman kardeşler, imanın lezzetini kim almış? Kim almış? Bakalım sahabeye. Musab bin Ümeyr gencecik yaşında. Kardeşler gencecik yaşında. Peygamber aleyhissalatü vesselam onu anlatırken İbn Sad'ın tabakatında diyor ki ben Musab'ı Mekke'de gördüğüm zaman ondan daha güzel giyinen, ondan daha yakışıklı birini görmedim diyor. O kadar övüyor onu. Musab bin Ümeyr, düşünün kardeşler, annesi ona elbise diktirmek için birçok para veriyordu. Ona koku getirtmek için Hindistan'dan, Uzak Doğu'dan, oradan buradan kokular getirtiyordu. O kadar yani el bebek gül bebek büyüyen bir insandı. Ne zaman ki Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ile tanıştı kardeşler, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ona İslam'ı anlattı, hemen kabul etti. Annesi engeller koymaya çalıştı, yok, dönmedi yolundan. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam görev verdi, hemen yaptı. Hicret et dedi, hemen hicret etti ve kendisi 40 yaşında Peygamber Aleyhisselatü Vesselam onu üzerine örterken bakıyor ki bir tane hırka var. Hırkayı örtüyor, kafasına götürüyor, ayağı açıkta kalıyor. <laughs> Aşağıya götürüyor, bu sefer kafası açıkta kalıyor. Dolayısıyla saçı başı dağınık, her tarafı mızraklar içinde kalmış, her tarafı yara bere içinde deyince Peygamber Aleyhisselatü Vesselam aynı sözleri bunun için söylüyor. Yine söylüyor. Diyor ki ben Mekke'deyken bunun kadar yakışıklı, bunun kadar işte güzel giyinen hiç kimse yoktu diyor. Şimdi bakıyoruz diyor, bir hırka seriyoruz, yukarıya çekiyoruz, ayakları dışarıda kalıyor, aşağıya çekiyoruz, kafası dışarıda kalıyor. Şimdi kardeşler, Musab bin Ümeyr imanın, sevginin lezzetini almayacak da yoksa bizim gibi işte haftada bir gün derse gelmek için bir sürü bahane uyduranlar mı? Veya işte bir görev verildiği zaman dünyalık şeyler uyduranlar mı imanın ve sevginin lezzetini alacak? Tabii ki Musab bin Ümeyr alacak yani. Musab bin Ümeyr her şeyi feda etti. En güzel zamanlarında feda etti. En güzel zamanlarında.
En popüler olduğu zamanlarda Allah için onları verdi. Hiç arkasına bile bakmadı ve en değerli şeyini de verdi. Malını verdi, mülkünü verdi, annesini feda etti, her şeyi feda etti. En son canı kalmıştı, canını da feda etti. Şimdi imanın lezzetini Musab bin Ümeyr mi alacak yoksa biz mi alacağız? Tabii ki Musab bin Ümeyr alır. Bizim gibi adamlar tabii ki alamaz yani kardeşler. Sevgiyi de anlayamaz.